Herkese merhabalar sevgili dostlar. on sekiz Aralık Çarşamba günü Şanlıurfa Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. İstanbul tahminleri de bu arada kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. İstanbul'da da yine sekiz koşulu bir program var bilginize. Tabi orada tek altılı var. Bir tane bankoyla geçtik. Aynı zamanda diğer oyun olarak dörtlü beşli ganyan tahminlerimiz de mevcut İstanbul'da, belirteyim. Şanlıurfa'da on koşulu programa şimdi geçmeden önce kanalımıza henüz abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim arkadaşlar. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden de destekte bulunabilirsiniz diye belirtmek istiyorum. Ve şimdi geçiyorum arkadaşlar tahminlere. Saat beşe çeyrek kala Maiden iki yaşlı İngilizler bin üç yüz kum pist yarışı olacak. Bu koşuda izleyeceğimiz on bir adet safkan bulunmakta. Favorimiz bu yarış için on numara Kirazlı Dere'dir. üç yarıştır beşinci olan bir at olmasıyla birlikte burada favorimiz oldu diyebilirim. E, peşi sıra burada Yunus Çelik başta sekiz numara Bacım Aslı'yı değerlendireceğim. on gün evvel dördüncülük elde eden bir safkan. Ferit Yardımcı ilerisindeki One Last Chance beş numara yine değerlendirmeye alacağım bir isimdir. O da etkili performanslar sürdürdü. E, yarış hayatında son yarışı haricinde bir önceki üç yarışında üst üste etkili koştuğunu söyleyebilirim. Bu yarış için yine iyi olmasını bekliyorum atın performansını. on numara, sekiz numara ve beş numara yeterli olabilir arkadaşlar. Ama geniş kuponda ilk kez çıkacağı yarışta Sami Kaplan'la birlikte King Dallas iki numaraya şans verebileceğinizi düşünüyorum. E, bu koşu için dördüncü bir at olabilir ve beşinci bir at olarak da Aziz Akdemir'le birlikte e, Regal yedi numaraya şans tanıyabilirsiniz. İlk kez çıkacak kuma Mendip temsilcisinden beklentim yüksek burada. beş ata kadar e, ihtimal var arkadaşlar. İkinci koşu sadece altı atın start aldığı bir yarış. Şart üç, dört yaşlı Araplar bin yedi yüz kuma çıkıyorlar. Kömür Hambey ve Altın Damla Ekür olarak start alacak bilginize. Favorimiz çok net ve aynı zamanda Bankotek Enfes Tamer iki numara. Bir hafta evvel ikincilik elde etti. Ucu ucuna bir ikincilik de denilebilir aslında bakarsanız. Bir önceki yarışında kazanmıştı. Ee, ya Enfes Tamer burada grupta tek olur arkadaşlar. Ferit Yardımcı ile birlikte galibiyetine neredeyse kesin gözüyle bakabiliriz. iki numara Banko tek diyorum arkadaşlar bu koşuda. E, Alıncahan e, sıralı ikili için uygundur. İki arkası bir oynayabilirsiniz. E, Yunus Çelikbaş'la birlikte bir numara Alıncahan e, burada ikinci olmasını beklediğimiz isimdir. İki arkası bir sıralı ikili, iki numara Banko tek. Üçüncü koşu sadece beş atın start aldığı bir yarış, ancak bu sefer daha birbirine yakın bir grup var bir önceki koşuya kıyasla. Şart üç, Yamak bir apranti biniyor. dört yukarı Araplar iki bin yüz metrede kum pistte çıkıyorlar. beş atın start alacağı bu yarışta e, favori olarak değerlendirdiğimiz isim dokuz gün evvel üçüncü olan yüksek kilosuna rağmen Arap Damat bir numaradır.
Ardından hem genel kalitesi hem son iki yarıştaki tabelasıyla iki numara Çerdiğini değerlendirmeye alıyorum. bir ve ikiden sonra arkadaşlar dört Sarnıçkaya ve beş Ballı Yarım'ı yazarak oyunu genişletebilirsiniz. Açıkçası canımın özüne emin olamadım. Hani ya bir mertebe daha alt bir grup e, safkan zaten handikap puandan vesaire anlaşıldığı da üzere. Ama tabi diyorsanız ki ben canımın özünde yazarım, o zaman beş atlı bir oyunda yapabilirsiniz. Sıralama vermek gerekirse bir, iki, dört, beş, üç olacaktır arkadaşlar. Hepsini yazmanız gerekmez. Burada hani burada şöyle söyleyeyim. Küçük kupon, geniş kupon demiyorum. Burada sadece beş atı da sıraya koydum. Hani beş atı da sıraya koydum. İstediğiniz gibi bir oyun çıkartırsınız. bir, iki, dört, beş, üç arkadaşlar. Oyunumuz budur. Dördüncü koşu sadece dört atın start aldığı bir yarış. on dört handikap dişi, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz kum pist yarışı. Yine birbirine yakın bir grup. dört atı yazıp geçme düşünen varsa tam olarak uygulanabilecek bir yöntem burada. Ancak küçük kupon yapıyorum, risk alıyorum diyenler bir numara Hasan Altunday derse Frontliner alternatif tek olarak değerlendirebilirsiniz. on sekiz gün evvel ikinci oldu. Şu an bu grupta aslında kazanmaması için hiçbir sebep yok. Kağıt üzerinde bir numara kazanır burayı. Ama diyorsanız ki ben burada cazip kovalayacağım, o zaman hepsi yapıp geçebilirsiniz. Ya bir tek ya hepsi arkadaşlar. Oyun önerimiz bu yöndedir. Beşinci koşu saat yedide Maiden iki yaşlı İngilizler bin üç yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar East West e, Brother ve Toros Güzeli ekürü olarak start almaktalar. Biz de burada iki numarayla başlayacağız. East West Brother son yarışlarda etkili geliyor. Hatta dört yarışlık performansın tamamı etkili diyebiliriz. Bir tanesi altıncılık olmasına rağmen e, hep tabelada olmaya çalışan, tabelanın oralarda gezinen bir safkan, etkili olması bekliyorum. Hasan Altunday dersi Right to Alaçat beş numara değerlendirmeye alacağım bir diğer isimdir. Ali Akgöbek'le birlikte elli bir kiloda Paris'li dokuz numara yine değerlendirmeye alacağım bir isim. Ve geniş kuponda Ferit Yardımcı ile birlikte oğlum Cihat dört numaraya da şans tanıyabiliriz arkadaşlar bu koşuda. Sıralama vermek gerekirse iki numaranın favori olduğu bir oyun iki, beş, dokuz ve dört şeklinde bir planlama geliştirmiş bulunmaktayız. İkinci altılı başlangıç ayağıydı bu arada, orası da bilginize. Altıncı koşuya geldim. Saat yedi buçukta on beş handikap üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kum pist yarışı olacak. on iki adet safkan start almakta burada. Ee, bu yarış için favori gördüğüm isim bir hafta evvel ikinci olan Land Rover üç numaradır. Yusuf Cengiz idaresinde galibiyete yakın görüyorum safkanı. Ancak Yunus Çelik başta iki numara Queenstown yine yazılması gereken bir isim. dokuz gün evvel ikincilik elde etmişti. Burada iddialı olmasını bekliyorum. Yarış gördü etti Ferit Yardımcı'yla sekiz numara Anadolu Efes'i burada etkili koşabilecek türde bir safkan, on gün evvel altıncı oldu. Burada artık iyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Ve son olarak arkadaşlar son yarışı kötü gelse de daha belki performansı üst düzey olan Hasan Altunday dersi Hunter of Victory dört numara yazmazsak olmaz burada, kesinlikle onu da belirtmem gerekiyor arkadaşlar. Başka bir tercihim olmadı. Daha fazla ata gerek duymadım. Yani belki Rose Crown veya Kara Kara gibi isimlere şans verilip sürpriz denenebilir ama sanki o sürpriz bu ayakta gelmeyecekmiş gibi gözüktü bana. O yüzden tercihimi böyle yaptım. Bakın, Hiç at saklamıyoruz yani, görüyorsunuz. Yani ihtimal az da olsa ihtimal verdik ama yazmadık dediğim atları bile bahsediyorum. E, hiçbir şey saklamıyorum yani, tamamen dürüst bir şekilde yorumumuzu sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Evet, geldik yedinci koşuya saat sekizde. Bu arada ilk altılı için zaten banko tek verdik. Hatta e, alternatif tek bile verdik biliyorsunuz. O yüzden bir sıkıntı yok. İkinci altılı için tekimi de paylaşacağım, merak etmeyin. yedinci koşu saat sekizde on beş handikap dört yaşlı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. Burada on adet safkan bulunmakta. Favori gördüğümüz isim arkadaşlar bu koşu için sizlere favori olarak vereceğimiz isim Ferit Yardımcı ile dokuz numara Güven abidir. yirmi bir gün evvel üçüncü olan safkan burada kazanmaya yakın gördüğümüz bir safkandır. Yusuf Cengiz'de üç numara Akkor Ateş ikinci at olarak değerlendiriyorum. Son yarış sekizinci değil de mesela birinci olsaydı bir anda bankotek olabilirdi bizde burada. Ama şu anda son yarıştaki sekizinciliği itibariyle bizde ikinci at haline geldi. Ve bu yarışı bankotek yapamamamızın bir gerekçesi oldu diyebilirim. Bir numara Özaras, yani bir süredir pek etkili değil ama az buçuk bir tabelaları var, beşincilikler vesaire. Mesafede etkili olduğu için o şansı tanıdım burada. Oyunda yer verilebilir diye düşündüm. Geriye kalan atlardan tercih etmek istediğiniz herhangi bir isim varsa mesela Köyceğiz olabilir bu. Veya Şanslı Enes olabilir. Ekstralar sizde arkadaşlar. Ekstraları size bırakıyorum. Ee, burada dokuz numara, üç numara, bir numara e, bilhassa yeterli olabilecek türde isimlerdir. Hani dediğim gibi yanlarına ilave olarak e, dört numarayı ve altı numarayı da düşünebilirsiniz. Zorunlu değil ama geniş kuponda olabilir yani. sekizinci koşu on altı handikap dişi dört yukarı Araplar iki bin metre kum pist yarışı. E, Gup Sezen e, ve e, burada baktığımızda Harput Ateşi Eküri, Demir Kızım ve Göze Çarpan Eküri olarak start almakta diyebiliriz. Bu yarışta arkadaşlar risk alınıp tek atılmalı mı e, yoksa e, daha garanti bir oyuna gidilmeli mi? Bunun kanaatini vermek lazım. Ben de bu konuda dedim ki burada tek atamayız. E, gerekçemiz şöyle: bir kere ekürler, iki ekürünün de şansı var. Yani çok ciddi taktik yarışlar izleyeceğiz burada. iki numara Göze Çarpan'la başladım İsa Akyavuz'la birlikte. Ardından bir numara Balvek dedim. E, Mehmet Şakir'le birlikte. Ardından e, Ali Akgöbek dersi sekiz gün evvel kazanan Hoşgül At beş numara. Sonra diğer ekürü altı numara Gup Sezen. Ve peşi sırada dört numara Suzi İmren'i yazıp burada sağlam bir oyun yapmayı tercih ettim. Sürpriz e, çıkar mı çıkmaz mı ayrı bir konu ama asla tek atamayacağımız bir yarıştı. Onu belirtmek istiyorum arkadaşlar bu koşuda sizlere. dokuzuncu koşu meydan iki yaşlı İngilizler bin üç yüz kum pist yarışı. Burada on adet safkan start almakta. Arkadaşlar burada bizim favorimiz bir numara Tolga Yılmaz idaresindeki Cosmic Silver'dır. Ben kazanmasını bekliyorum şahsen.
E, grupta Super Sun, King Daijin, e, King Lightning ilk startında belki bir ihtimal ve Semiham e, ihtimal dahilinde gözüken safkanlar. Şöyle bir idmanları da göstereyim. Özellikle burada hani ilk kez start alacak olan e, safkan için baktığınızda e, King Lightning'in elli iki seksen yaptığını görüyoruz. E, derece bakımından iyi bir derecesi de var e, bir bakıma. E, ama yani mesela Cosmic Silver çok rahat bırakılmış e, bu yarışta arkadaşlar. Bizim favorimiz bir numara Cosmic Silver'dır. E, iki numara Super Sun değerlendirmeye alınabilecek bir isim. üç King Daijin, dört King Lightning e, ve son olarak da dokuz Semiham. Yani burası da yine tek atmak e, zor olacak bir yarış. O yüzden burada da bir, iki, üç, dört, dokuz tercihi mümkün gözükmekte arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. onuncu ve sonuncu koşuya geldik arkadaşlar. on beş handikap dişi, üç yaşlı Araplar bin üç yüz kum pist yarışı e, saat dokuz buçukta koşulacak. on iki adet safkan bulunuyor. Arkadaşlar burada artık e, bankotekimizi verebiliriz. E, bir numara e, Kaçar Ülfet Ferit Yardımcı ile birlikte bankotektir. elli bir gün bir arası var, tabi endişeye düşürebilirsiniz ama bin üç yüz metre bir yarış. Şöyle bir idman verisini de göstereyim bakın size. Eski bir idmanı var burada. Hani yeni bir idman da girilmiş vaziyette değil. Ama e, biz Kaçar Ülfet'in e, bu elli bir günlük arasıyla e, burada yine de kazanmasını bekliyoruz. Çünkü grup müsait, mesafe kısa, atın burayı kazanması lazım. E, bu yarışta arkadaşlar hatta şöyle bir durum var. E, bazen bu idmanlar biraz geç giriliyor. Belki e, yaptığı idmanı da vardır. Buraya girilmemiştir. Hani onu da belirteyim. E, çünkü yani şöyle e, bu e, Şanlıurfa'da olduğu için hani e, yarışlar biz de şu an hani deklare yapıldığı gün videoları genelde yapıyoruz. Onun için de e, bu son idmanlar daha geç girilebiliyor. E, onu belirteyim. Yani bu şartlar altında ben yine de Kaçar Ülfet'in kazanacağını düşünüyorum. Kaldı ki elli bir gün çok büyük bir ara değil. Yani tay olduğunu da düşünürsek, hani dört yaşına dönecek ama tay olduğunu düşünürsek, ya şöyle bir durum var. Bir de onu da göstereyim tabii ki. Ya atın yarış performansı burada arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani at zaten ya birinci olmuş ya ikinci olmuş. Şurada bir tane beşinciliği haricinde. E, kaldı ki Elazığ'da bir birinciliği bir ikinciliği var. E, Şanlıurfa'da zaten bir tane galibiyet elde etmişliği var. Hani pist olarak da aşina zaten bu pistte de, bu pistlere de, hatta doğu illerindeki pistlere. O yüzden ben bir sorun yaşayacağız zannetmiyorum. Gruba bakıyoruz. Formda bir at yok. Yani formda bir at yok. Hani Mahmelek kırk gün evvel kazandı diye mesela formda diyemeyiz tam anlamıyla. Ee, yani burada o yüzden biraz rakipsizlikten diyebilirim. Biraz rakipsizlikten Kaçar Ülfet Bankotek olarak kaldı arkadaşlar bizde. Evet, onuncu koşu bir numara Bankotek dedik. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Diğer video yayında seyredebilirsiniz arkadaşlar İstanbul tahminleri. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden de destek verebilir diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.